Hiçbiri geri dönmedi. Üçü de şehit oldu besbelli. Yüreğimi taştan oyulmuş sanırdım Rüstem. Ama aslı yokmuş. İnsan zayıf, insan aciz. Karımın, oğlumun ölüm haberini aldım. Kızın kayboldu dediler. İçim kanadı ama sana en yakınıma bile sezdirmedim. Dünyada Abdullah Çavuş'tan başka dostum kalmamıştı. İslam Bey boz yeleli genç bir aslan gibiydi. Hele o çocuk, Adem, ağzı süt kokan böyle bir biçare ölüme gönderilir miydi? Kendi ellerimle ölüme yolladım onları. Tanrı beni affetsin. Tanrım, tıpkı annesine benziyor. Yavrum, kızım, evladım. Ya Rabbi sana çok şükür olsun.
Gerçekten babamsınız değil mi? Rüya görmüyorum değil mi? Oh, Tanrım, bütün dualarımı kabul ettim. İslam Bey, işitiyor musun bak? Babam benim için ağlıyor, tıpkı benim gibi.
Her nesil için atılacak cephanelikler, kurtarılacak kaleler ve başarılacak nice nice işler olacaktır. Nesime,
Beyim, beyim efendim.
çocuklar, çocuklarımız nasıl?
İyi, ikisi de çok iyi.
Bir kerecik onları doya doya koklayabilseydim.
Bu elinizde efendim. Ben bu kalenin yeni kumandanıyım.
Buyurun.
Asıl adlarımızın önemi yok. Bize verdiğiniz isimlerle ben İslam.
Ben de Zekiye, sizin Zekiye.
Silistre kahramanları.
Bu vazifeyi sizi kurtarmak ümidiyle kabul ettik. Her şey hazır efendim. Vatan sizi bekliyor. Serbestsiniz.
Vatan. Vatan esir oldukça ben hürriyeti neyleyim? Beni kaçırmakla bir tek Kemal'i kurtarmış olursunuz. Halbuki bu vatanda insanlıktan mahrum yüz binlerce Kemal var. Asıl onları kurtarmak lazım.
Daha yıllarca bu karanlık zindanlara nasıl dayanabilirsiniz?
İsterlerse bu naçiz vücudumu parça parça etsinler. 7 kat toprağın altına gömsünler. Eğer bu vatanın evlatlarına bir parçacık hizmet edebildiysem ne mutlu bana.
Ya çocuklarımız? Babasız mı büyüsünler istiyorsunuz?
Nesime yeter.
Fakat beyim, bunca fedakarlıklarla açtığınız bayrak, rüzgarsız yelkenler gibi hareketsiz kaldı.
Nesime yeter, yeter diyorum sana, yeter!
Affedin beni.
Bilirsin ki seni canım gibi severim. Kızımı ve oğlumu canımdan da üstün tutarım. Fakat ben kanundan kaçmak için değil, kanunların değiştirilmesi için mücadele ediyorum. Kendi milletimin içinde bir kaçak gibi yaşayamam. Beni kurtarmakla hiçbir şey değişmez. Asıl vatanı kurtaracak çareleri düşünmek lazım. Vatan, zavallı vatan, zavallı vatanımız.